Şimdi danalık ile danalığın dış çemberi ile ahırlığın dış çemberi arasına i demirini, onluk yani yüzlük i demirlerini yerleştirmeye çalışıyorum. Şimdi burayı bir küçük yuva açıyoruz. Yukarıdan gelen sular bunun üstünden aksın gitsin diye. Tabii şu i demirinin o duvara değdiği noktada da küçük bir çukur açacağız. O da aşağı gitsin. Çünkü şu anda o duvarın dış çevre noktasına sadece değiyor. Hepsine değmesini sağlayacağız. Orada küçük bir çukur oluşturarak. Bu şekilde toplamda otuz iki tane çukur oluşturulacak. otuz iki tane i demiri atılacak. Şu i demirinin tanesi iki yüz yirmi sekiz buçuk lira. iki yüz yirmi sekiz buçuk lira. Bir de profil aldık. Profiller de otuz çarpı kırk santim ebatındadır. Onlar, bunların ikisi de uzunluğu altı metredir standart. Onun da fiyatı bir tanesi altmış liradır. iki milim kalınlığında. otuz santim yani üç santim yüksekliğinde, dört santim genişliğindedir. otuz çarpı kırk şeklinde anılıyor onlar. Bu şekilde. Eğer bu i demirinin dış duvara gelen noktasını daha geniş koyarsak o zaman e, araya atacağımız profillerin yük taşıma kapasitesi düşer. O yüzden en idealini bu şekilde tespit ettik. Her bir şu i demiri arasındaki mesafe danalık bölümündeki mesafesi elli santim. Dış çember e, üzerindeki iki i demir arasındaki mesafe bir altmış bir yetmiş gibi görünüyor. Ölçmedim ama ölçeceğiz.